Haydi gelin tüm dünya insanları olarak birbirimize avuçlarımızla su verelim. Dostluğun, birlikteliğin ve doğanın kurtuluşunun sembolü olarak birbirimizin avucundan su içmeliyiz. Rengimiz, dilimiz, cinsimiz, kültürümüz farklı olabilir. Ama bizleri yaşatan suyun rengi, tadı ve gereksinimi aynıdır. Köprülü Nehri de bizimle aynı görüştedir. Burası öyle bir doğa sistemler bütünüdür ki bizimle birlikte yolculuğa çıkın ve tüm canlıların ortak değeri olan suya tek yönlü sahip olmaya çalışanların kendi sonunu getirecekleri gibi sizlerin de yaşamlarını yok etmelerine izin vermemeniz için farkındalık kazanın. Burada yazılan Doğa Krallığı'nın büyülü destanında insanlığa son çağrı yapılmaktadır. Endüstriyel devrimle birlikte tüm değerlerin ticarileştiği günümüzde kaynakların özü, ekolojik, kültürel ve toplumsal önemi erozyona uğramıştır. Modern insan ekosistemi, doğayı ve dünyayı hor kullanmış, onun suyu alma, soğurma ve depolama kapasitesini ortadan kaldırmıştır. Geliştirdiği sistemlerle doğayla arasındaki ilişkiyi, dayanışmayı öldüren, çevreyi tek biçim ve tek tipleştiren, çeşitliliği giderek daraltan insan oldu. Suyun doğadaki döngüsünü yok eden ise yine egemen sömürü sistemlerdir. Bu filmimiz buna dur demeniz için hazırlandı. Destansı Doğanın Krallığı'nda Köprüçay Nehri ve kolları Türkiye'nin ana can damarlarıdır. Tabiat ananın kucağında toprağı bereketli, havası güzel, birbirinden farklı, birbirinden renkli binlerce bitkiye, vahşi hayvanlara ve kuşlara kucak açmış bir coğrafyadır Antalya. Gün boyunca ışık konumuna göre anlık renkten renge bürünen benzersiz görkemli güzel peyzajlara sahip Köprülü Nehri'nin bu sahasında suyun coşkulu döngüsünün saltanatında var olan bu şansı kullanmak akıl, bilgi ve beceri ister. Bu çeşitlilik ve canlılık bölgeyi sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada ayrıcalıklı kılar. Burada doğal etki ve güçlerin oluşturduğu, insan müdahalesine maruz kalmamış veya böyle bir müdahalenin henüz değiştiremediği tüm doğal varlıkları görmek hala mümkündür. Saha doğal çevresi halen tüm vejetasyon, hayvanlar, mikroorganizmalar, toprak, kayaçlar, atmosfer ve bunların sınırları içinde meydana gelen doğal olguları içeren, kitlesel insan etkisinin olmadığı doğal sistemler olarak işlev gören tüm ekolojik birimleri canlı tutuyor. Oysa günümüzde egemenleşmiş sistemin elinde yaşam ve doğa metalaşır. Ormanlar artık yaşayan topluluklar değil, birer kereste madenidir. Biyoçeşitlilik şimdilerde sadece genetik bir maden, su ise bir metadır. Artık buna dur demek ve gelecek torunlarınıza temiz bir dünya bırakmak istiyorsanız, Türkiye Doğası belgesel çekimlerimize olanaklarınız ölçülerinde katkıda bulunarak destek olmanın tam zamanıdır. Antalya Torosları çağlar boyu canlıları korumuş, kollamış, koynunda beslemiş, suyu ile can vermiş. Dünyadaki cennet Köprüçay Nehri havzasında ilkler ve tekler vardır hep.